Televizyon dünyası, spor medyası ve gazetecilik ustasını ağlıyor. Türk basınının duayen ismi Halit Kıvanç doksan yedi yaşında hayata gözlerini yumdu.
Tatil yapamıyorum yaz tatili de. Hangisinde? Radyoda.
Başta futbol, dünyadaki spor olaylarını onun sesinden dinledik. Onunla eğlendik, onunla bilgilendik, onunla yarıştık, onunla bir ömür geçirdik. Usta gazeteci, mikrofonların efendisi Halit Kıvanç hayatını kaybetti.
Gülümseyişle karşılardı ama bu bize şimdi gözyaşı döktürüyor.
Türkiye'nin en ünlü ve uzun süre çalışmış sunucularından Kıvanç'ın vefatını oğlu yazar Ümit Kıvanç sosyal medya hesabından duyurdu. Ümit Kıvanç hesabından "Halit Kıvanç'ı kaybettik, bizimle birlikte sevenlerinin de başı sağ olsun" paylaşımında bulundu. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. üç ay hakimlik, ardından da avukatlık yaptı. Ama bu meslek ona göre değildi. Gazetelerde yazmaya başladı ve yeteneği kendini gösterdi. bin dokuz yüz ellilerde T R T Radyosu'nda çalışmaya başladı. Bir dönem İngiltere'de radyo programında çalıştı. Uzun yıllar T R T'de kültür sanat, müzik, eğlence programları da sunan Kıvanç, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarının da vazgeçilmez sunucusu oldu.
Şimdi bir konuğumuz var. Tanıdığınız, beyaz perdeden tanıdığınız bir konuk. Evet, Sayın Hulusi Kentmen.
Ödüllerin adamı olarak bilinen Halit Kıvanç binin üzerinde ödül aldı.
Programımıza ilginizden ötürü teşekkürlerimizi sunmak istiyor ve kapatırken diyecektim bir kısa sözcük, ne dersiniz?
Ben kısa sözcük taraftarı değilim. Bu güzel programı uzun bir tekerlemeyle kapatalım diyorum. Siz ne dersiniz?
Kıvanç'ın cenazesi Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecek.
Bilmiyorum, şu anda ekran başındaki seyircilerimiz bana diyorlar ki lafı bırak da milyonlar onlar da biz bu şarkıyı bir an evvel dinleyelim diyorlar.
Evet abi.